Hıfz namazına başlayacağız. Abi zaman kötü. Bu kadar namahrem günahlar falan filan, televizyonlar, videolar, bunlara bakmak adamda var ya. Bunlar bizim hafızayı perişan ettiler. Bak aklımıza bir şey gelmiyor. Okuduğumuzu unutmamak, ezberlerin kolay olması için İnşallah hıfz namazına başlayacağız, tamam mı? Cemaate de bu hafta duyuracağım. İnşallah bu perşembe değil, ondan sonraki perşembe başlarız diye düşünüyorum. Bakın, bilmiyorum bir daha hayatınızda nasip olur mu? Ama eğer imkanınız varsa arkadaşlar gelin derim. Çoluğunuz çocuğunuz da gelin. Keşke var ya yerim olsa da kadınlara böyle iki katlı üç katlı yerimiz olsa veya cami gibi arkası geniş olsa. Yani yer yok arkadaşlar. Yani ben biliyorum eğer kadınlara yer olsa vallahi kadınların sayısı erkeklerden daha fazla olur. Ama maalesef öyle bir imkanım yok. İmkanım olmayınca da hanım ablalar kusura bakmasınlar. İlla katılın derim. Hiç kılamıyorsanız üç hafta katılın derim. Biz şimdi inşallah yedi hafta yapacağız. Birinci rekatta <laughs> Yasin suresi, ikinci rekatta Duhan suresi. Tabi iki iki kılıyoruz. dört de kılınabiliyor da iki iki kılıyoruz. Üçüncü rekatta Secde suresi, dördüncü rekatta Tebareke suresi okunuyor. Ondan sonra onun bir de duası var. Yani bayağı gayret ediyorum ha. Bu hıfız namazını inşallah bu sene bayağı bir emek vereceğim. Aha dinletiyorum Sure-i Celileleri. Yani böyle imkanı olan, Sultan Gazi'ye gelebilecek olan, civarında oturan Bayrampaşa olur, Arnavutköy, Habibler, Hadımköy, değer mi? Değer. Büyükçekmece'den kalkıp geleceğiz. Gel. Esenler, Gazi Osman Paşa, efendim Gazi Mahallesi, Yunus Emre Mahallesi, Fatih. Ya nereden geliyorsan gel. üç hafta gelirsin. Evin çok uzaksa üç hafta gelirsin. Ne diyeyim ben sana? Ama durumun var, imkanın var. yedi hafta kıl gel. Abi Alzheimer aldı başını gidiyor arkadaşlar. Bak Alzheimer aldı başını gidiyor. Ben şimdi bile bazen çoğu şeyi unutuyorum. Bu akıl bize çok lazım. Akıl büyük bir nimet. Aklımız başımızda kalsın. Ezberleyebilelim. İlim bize kolay olsun. Hıfzımız geniş olsun. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh buyuruyor ki bütün yani imkanım olsa bütün servetimi veririm, akıl alırım diye. Yani akıl satılacak bir şey olsaydı. Akıl, zeka, hıfız, hıfzında tutabilme, bunlar mühim şeyler. Bak adam diyor iki sefer okuyorum diyor. Bir sayfayı diyor iki sefer okuyorum diyor. Tamam diyor, o bitti diyor. Aklımda bitti. Bir daha unutma diye bir şey yok. Ben hep Allah'tan böyle bir şey istiyorum. Böyle bir zeka istiyorum. Allah bana da nasip etsin. Size de nasip etsin. Ama çalışalım.